Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber e, tabii ki de parkur yaparak spoiler veriyorum. Bu videoların devamını istiyorsanız bu arada like atmayı unutmayın. Neyse çok uzatmadan başlayalım. E, ben size toplumda atmıştım e, videonun spoilerını. E, ama arkadaşlar e, videosuz olmaz diye canım video atmak istedi. Videolu video şeklinde güzel olur diye düşündüm. Arkadaşlar böyle sanırım ben böyle video atmayı düşünüyorum artık. Çünkü güzel olacağını düşünüyorum. Hem eğlenerek çekerim. Arkadaşlar bu arada ikinci denemedeyim. Çünkü az önce bir e, bug yaptım nedense. Bir garip bir şey oldu. E, yani videoyu dördüncü dakikada durdurmuşum. O yüzden o yüzden üzgünüm. Ailem şu an gülüyorsa üzgünüm. Gülme sesleri geliyorsa üzgünüm. Bir şey güldüler. Ee, şuraya geçemedim arkadaşlar. O yüzden süpürgeyle geçiyorum. Lan, nereye geldim ben? Şuradan gidelim. Neyse arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar hemen e, geçelim e, başlamaya. Ben burayı neden boş geçtim ben de bilmiyorum. Arkadaşlar e, öncelikle e, burada kaykay yeri yapmışım. İnşallah P K X'e böyle bir yer gelir. Böyle bir yer gelirse bence çok iyi olur. Aynı futbol yeri gibi çok iyi olur. E, neyse. E, bu arada arkadaşlar e, ben ikinci fotoğrafı pek anlayayım. Ay şunu hemen yapalım bu arada. E, buradaki e, şeyleri bu arada sanırım yapacağım. E, acaba e, güvercinleri neden böyle dört tane koymuşlar? Ben pek anlamadım. Yeni bir yer mi geliyor? Ne alaka? E, arkadaşlar paten yeri geliyorsa çok iyi olur. E, ikinci fotoğrafta arkadaşlar baktığımda pizza yerine yenilendiğini anlıyorum. Ben pek anlayamadım bu fotoğrafı. Ama olsun yani. E, neyse arkadaşlar hemen devama geçelim. Neyse arkadaşlar hemen devamına geçiyorum. Ee, bir tane e, sanırım o o e, geri zorlaştırdığım, zor diye gördüğümüz sıfır gerçekliğine özel gelen yer yeni geliyor sanırım. Ee, yeni e, zorluk U F O'lar, U F O'lar var ve U F O'lar bizi kaçırıp götürüyor sanırım. Öyle anladım ben.
E, yoksa boş mu koydum? Ben de pek anlamadım. E, ondan sonra arkadaşlar burada bir tane kız görüyorum. Balerin kızı. Çok güzel kıyafeti. Ben onun takımlı kıyafetini, fotoğrafını koymayı unutmuşum. E, muhtemelen buraya da koyarım. E, şu an bu arada arkadaşlar birkaç gün video gelmeyebilir ama gelmesine çalışacağım. E, çünkü yeni telefona, yeni, annemin yeni, eski telefonuna geçtim, Samsung'a. O yüzden e, ondan dolayı e, annemin iPhone aldığı için ondan dolayı e, ben de e, birazcık zorlanacağım. P K X D'yi ve e, YouTube kanalımı oraya taşımam gerekecek. Birazcık zor olacak. E, neyse arkadaşlar, D N A'yı ben almayı düşünmüyorum bu arada. E, çünkü ama eğer böyle değişik bir özelliği varsa, böyle balerini onunla dönüşebiliyorsak, e, balerin kıyafetini almadık bir süre süreyle güzel olur. Ben belki alabilirim ama eğer bir özelliği yoksa, sadece arkasından o tarz şeyler çıkartıyorsa tabii ki almayacağım. E, çünkü beğenmedim, çok daha güzel de gözükmüyor. Neyse. Arkadaşlar oyuncuları beğenebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki özelliklerini beğendin. Ee, güzel davranıyor size. Özelliklerini beğendiniz. Böyle iyi bir kişi beğenebiliyorsunuz. Ee, ve beğendiğinizde e, böyle başka kişilerle skor tablosuna giriyor. Ee, ve skor tablosunda yani kim daha çok yaptıysa bir taç görünümü alıyor. Ve like sayısı, like'da birinci olduğunda sanırım yanında like işareti oluyor. Ben de pek anlamadım. Kendimi çözmeye çalışıyorum şu an. Ee, ben niye şimdi buraya geldim ben de pek anlamadım. Neyse. Neyse arkadaşlar, ben yeni parkura geçeceğim. Ee, geçenki videoda arkadaşlar hemen başladım. Ee, sanırım bu şeyimiz e, güzel bir şey yapmış sanırım. Ee, yani tam adını hatırlamadığım şeyden olmuş. Beğendim e, bu parkuru. Spoiler'dan arkadaşlar yeni bir motor geliyor ve baktığıma göre arkadaşlar yeni bir kıyafet de geliyor. Ben motoru almayacağım arkadaşlar. Çünkü motor e, yani benim zaylı motorum var zaten ve niye ikinci motoruma sahip olayım ki? E, ben hem motorumdan memnunum. E, iki tane motorum olursa kötü olacağını düşünüyorum. E, neyse. Arkadaşlar hemen geçelim. E, arkadaşlar şimdi e, bu arada e, kıyafetini de puanlamak istiyorum geri. E, admin'in kıyafetine benziyor. Bence admin için yapılmış bir şey. Bu şey. Neyse. Arkadaşlar e, şu an e, görüyorum. E, evet. E, sanırım başka bir oyuncuyla yarışıyorsunuz. Bir, başka bir oyun geliyor. Ben bunu pek anlayamadım. Kendim çözmeye çalışıyorum. E, bence yani birazcık garip olmuş ama olsun.
Neyse arkadaşlar, hemen diğerine geçelim. Ee, arkadaşlar e, bu arada ben bunu şeyde paylaşmıştım ama olsun. E, P K X'de yazısında bu arada e, şey var. E, ortasında bir mavi ve ateş var. Ben ne alaka olduğunu pek anlamadım. Ama sanırım e, böyle başlayacağım. Ben de pek anlamadım ama olsun. Anlatamadım size. Ee, arkadaşlar hemen geri şöyle, şöyle diyorum. Ee, arkadaşlar e, yeni bir kız şeyi geliyor. Çok güzel geldi bana. Ee, çünkü arkadaşlar böyle bu tarz şeyleri ben çok seviyorum. Ve üstüne bayıldım. Kesinlikle kullanacağım artık kombinlerimde. Ee, neyse. Hemen e, şeye geçiyorum. Ee, bu arada arkadaşlar hepsi iki fotoğrafı iki şey iki topluluğa da part iki yazmıştım. Dört parttan oluşuyor. Üzgünüm bunun için. Ee, neyse. Ee, X, bu arada bu güncellemesinin, güncellemenin adı X D Games arkadaşlar. Ee, X D Games güncellemesi çok güzel geldi bana. Ee, oynayarak keyif, keyif alacağız bence. P K X'de. Ve yeni bir kaykay geliyor arkadaşlar. Bu kaykayı çok beğendim. Ee, altında bir tavuk işareti var ve tavuk işareti çok güzel olmuş nedense. Pek anlamadım ama böyle bad boy tarzı bir güncelleme sanırım. Bad boy, bad girl falan. E, çünkü köpek de ona göre yapılmış. E, neyse. Arkadaşlar şimdi diğer fotoğrafa geçiyorum. E, diğer fotoğrafta arkadaşlar erkeğin takımı var ve erkeğin takımına bayıldım. E, kafasındaki e, şapkayı çok sevdim. Çok güzel duruyor. E, İnşallah bileziği de bu arada te teklidir, ko-, e, tişörte bağlı değildir. Çünkü kötü olur o zaman. İnşallah kulaklık da bağlı değildir. Çünkü kulaklığı da tek kullanmak istiyorum. Ayakkabı sanki bana biraz da bir yerden tanıdık geldi. Hemen gösteriyorum arkadaşlar size ayakkabıyı. Çok garip bir tanıdık geldi de. Yoksa size de mi aynı geldi? Arkadaşlar, bu ayakkabıyla o ayakkabı çok benziyor. Anlayan anladı bence. Neyse, pitbull köpeği çok beğendim. Ee, çok güzel duruyor. Ee, ondan kesinlikle üç anlık binle bir yapacağım. İnşallah yine blob ve ayıcıklar gibi kafasında taşıyordur. Ee, çünkü ben diğerlerinin taşımasını beğenmiyorum. Ama çok beğendim. Ee, e, ilk, üçün, ilk seviyede normal bir topçuk. E, ikinci seviyede e, üstünde bad boy yazan kısa kollu bir tişört. E, dört, e, son seviye yani beş, beş yaşında iken e, uzun kollu bir şey.
E, kapşonlu tişört. Arkadaşlar böyle. Ben niye hep baştan başlıyorum? Bu parkur bana birazcık garip geldi. Benim bunu bitirmem imkansız olacak sanırım. Çünkü ben onları aldım arkadaşlar. Neyse. E, yanlışlıkla telefon kapandı, neyse. Ee, evet köpeğin sonradan devam ediyorum. Yeni bir hareket ediyor arkadaşlar. Yeni bir hareket geliyor. Harekete bayıldım. İnşallah bu hareketi sadece pistte değil başka şeylerde de kullanabiliyoruzdur. Çünkü çok güzel duruyor. Arkadaşlar bayağı bayıldım ben buna. Ee, neyse arkadaşlar hemen devam edelim. Ee, arkadaşlar yeni bir ev geliyor. Ve ben bu evi çok sevdim. Ama içini beğenmedim. Dışı birazcık mikrofon havası veriyor bana. Neyse. Şimdi arkadaşlar diğerine geçiyorum. Yeni diğer oyun geri döndü. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar. Hemen geri şeye bakalım. Neyse. Şimdi arkadaşlar şurada hızlıca geçmek istiyorum. Arkadaşlar e, bitirdiğimde devamını yapacağım. Neyse arkadaşlar. E, X D Champions, evet ismi X D Champions'tu. Geliyor geri, çok güzel gözüküyor. Ee, sanırım yeni bir yer geliyor. Çok beğendim. Ee, bu sanırım Dread Boy muydu hatırlamıyorum adını. Dread Boy ve e, dedikoducu kızın yarış anı gibi bir şey geldi bana. Ee, sanırım takım seçiyoruz da hangisi kazanırsa öyle bir şey oluyor. Ben kesinlikle e, hangisini daha çok seçerlerse ona geçerim. Pek anlamadım ama olsun. Etkinlik bileti geri geliyor. Ee, arkadaşlar etkinlik biletinde eğer içinde güzel şeyler varsa alacağım. İnşallah bu arada Hello Kitty güncellemesi de gelir. Çünkü Hello Kitty güncellemesinde kesinlikle etkinlik biletini alacağım ilk baştan. Çünkü çok güzeldi oradaki köpekler, kediler falan. Ay köpekler, kediler ne alaka? Tilki kiti ve e, köpek kiti çok güzeldi. E, ben köpek kitimi acı kalmak için vermişim. Ondan sonra kazık vermiştim. Şimdi pom o küçük hayal sayesinde şey aldım. Bu arada arkadaşlar buradaki e, yeni hayvan gibi bir şey var. Çok dikkatimi çekti. Çok güzel gözüküyor. Ee, birazcık da Kleopatra'nın e, yılanlı tacına benzettim. Ee, neyse. Hemen diğerine geçiyorum. Aa, bitmiş. Spoiler bitmiş. Arkadaşlar hemen bir şöyle geçelim ortaya. Ve hemen videomuzu bitirelim. Arkadaşlar e, bence bu güncellemede e, sal, sarı tokalı sallanan saç geri dönecek. Göstereyim hemen. Şöyle geri dönecek.
Ve arkadaşlar e, geri gösteriyorum. Bug yaptım. <gasps> Uçuyor. Parıltı uçuyor. Arkadaşlar parıltıyı uçurtturdum. İlk defa böyle bir pet uçurtturdum. Neyse. Arkadaşlar e, bence üçüncü dünya gelmeli. beşinci yılda geleceği söyleyen. Bakalım gelecek mi? O zaman e, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. E, yeni video için gün bekleyin. Ve arkadaşlar tabii ki de bana abone olmayı unutmayın. Bir abonem eksilmiş. yüz ondum, yüz dokuz olmuşum. O kişi lütfen geri abone olsun. Acaba bir antim miydi? Yoksa benim modumu düşürmek için yapan bir kişi miydi? Ama hiç modum düşmedi. Ben yüz dokuz kişiyle devam ederim. İstersem de bine giderim. Neyse arkadaşlar. Ee, hemen başka bir şey de demek istiyorum. Bence e, etkinlik bileti çok güzel gözüktü. E, bence yani üç günlük etkinlik bileti şey olur. üç günlük ücretsiz denemeye bu arada siz alın ama bende var zaten. Bunu üç günlük deneyin. Yakın böyle bir dünya. Dirit Boy'un şeyi gibi bir şey. Ee, bakın böyle. Yalnızca ilk yüklemeden sonra arkadaşlar. Ee, bu arada e, sadece ilk yüklemede yüz seksen elmas veriyor. Yani toplam üç gün boyunca toplam aldığınız elmas yüz seksen altı elmas olacak. Ay, yüz seksen dokuz elmas alacaksınız üç günde. Bence kesinlikle üç günlük bedava deneyin. Ee, hiç, hiç yoktan iyidir. Ne güzel bize kampanya vermiş e, oyun. E, evet arkadaşlar. E, o, o zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.